Been swinging chairs since high school, my teachers hate me. But now I'm in some band, so don't underrate me. Patiently impatient, don't like to wait and see. And needing doubt in my 20s, not sure who to be.
Muhteşem bir manzara. Bu harika akşamda heyecanı doruklara çıkarabilecek bir maç için toplandık. Hazırız. Ne gürültü ama dev koronun sesi bir desibel bile azalmıyor. Atmosfer kesinlikle hazır. Başta maçın tadını çıkarmaya gelmiş tarafsız seyirciler olmak üzere herkes için enfes bir karşılaşma.
Açıkçası pek de dostluk maçı havası yok. Bizi ne kadar kaliteli bir karşılaşmanın beklediğini biliyoruz. Tribünlerin talep...
Kaleyi deniyor. Gol, gol, gol! Türkiye'nin golü! Geldi gol! Olağanüstü, şahane bir gol.
Kaleciyi eleştirmenin pek lüzumu yok.
Gol de Turquía, convertido en el minuto 4, número 19.
Top resmen fikir değiştirdi.
Arjantin şimdiden geriye düştü. Ne yapacaklar bakalım?
Pek hayra alamet denemez. Haksız mıyım? Oyunun hiçbir noktasında odak kaybetmek olmaz. Ama böyle erkenden geriye düşmek morallerini bozabilir.
Montiel ne kadar istese de topu ağlarla buluşturamıyor. Ferdi Kadıoğlu. Kenan Yıldız. Orkun Kökçü. Merih Demiral. Güzel bir baskı. Planlarını zorluyorlar. Abdülkerim Bardakçı. Evet, erken gelen bir gol. Evet, skor 1-0. Orkun Kökçü. Abdülkerim Bardakçı. Zeki Çelik. Geri dönmek zorunda kaldı. Abdülkerim Bardakçı. Orkun Kökçü. Kenan Yıldız. Orkun Kökçü. Türkiye daha çok fırsat yakalayan taraf ve şu dakikada 1-0'lık üstünlükle maça devam ediyorlar.
Hakan Çalhanoğlu topu aldı. Sola oynadı. Güzel bir yerde iyi yakaladı. Enes Ünal. Kaleciden büyüleyici bir hamle.
Çok çok iyi. Daha fazlasını beklemek ayıp olur.
Ve karşılaşmanın ilk köşe vuruşu. Hakan Çalhanoğlu kısa oynuyor. Resmen havada durdu. Güzel denedi. Her şey farklı olabilirdi.
Evet, can sıkıcı bir durum. En azından kaleyi bulur diyorduk.
Arjantin oldukça baskılı bir oyun oynuyor. İleride pres yapıyorlar.
Evet, bugünlerde bu oyun tarzı çok tercih ediliyor fakat bu oyunu tüm maça yaymak oldukça zor.
Kafa! Güzeldi ama istenen sonuç alınamadı.
Evet, pas enfesti. Boşa gitmesi hiç hoş olmadı.
Zeki Çelik. Abdülkerim Bardakçı. Sola doğru bir top. Taça çıktı. Lionel Messi topu aldı. De Paul. Kenan Yıldız. Enfes bir hamle. Taç atışı gelecek. Kenan Yıldız. Orkun bitirebilir. Ah, çok yaklaştı.
Kontrol tekniği muazzamdı. Şut denemesi ise biraz eksik kaldı.
Rakibi büyük baskı altına aldılar. Pasını verdi. İlerliyor. Harika bir koşu izledik ama nihayetinde geçit vermediler. Riskli bir pas.
İşini garantiye almayı tercih etti.
Hücumun sonunu izledik. Güzel başlamıştı ama bitti bile. Orkun Kökçü. Merih Demiral. Ferdi Kadıoğlu. Kenan Yıldız. Türkiye araya 1-0 önde girmek istiyor. Sağa doğru. İrfan Can Kahveci. Top arka direğe doğru gidiyor.
Montiel. Paredes. Otamendi. Tagliafico. Taç. McAllister. Lisandro Martinez. Lionel Messi topu aldı. Kenan Yıldız. Abdülkerim Bardakçı. Zeki Çelik. Daha iyi paslar gördük. Gonzalez. Topu bekletmeden geri aldılar.
Se agregará un minuto al tiempo reglamentario.
Türkiye karşı hücum fırsatı arıyor. Aşırtıyor. Kaleci güzel yakalıyor. Rakibi yoktu. İlk devreyi tamamlayan düdük sesi geldi. Büyük bir mücadeleye tanık olduğumuz ilk yarının ardından fark yalnızca bir, keyifli bir karşılaşma.
Los jugadores están entrando al campo de juego.
İlk yarıda oynadıkları bu güzel futbol taraftarlardan büyük beğeni topladı. İkinci yarıda da bu etkili oyunu sürdürmeye çalışacaklardır diye düşünüyorum.
Türkiye ilk yarının kazanan takımı olarak soyunma odasına bir farklı üstünlükle gitti. İkinci yarıya başladık.
Türkiye güzel bir gün geçiriyor. Ekip performansını sürdürüp farkı açmak için iyi bir fırsata sahip. Ekstra sorumluluk almalarına gerek yok ama savunmayı da göz ardı etmeden avantajlarını büyütmeye daha çok zaman ayırabilirler.
Deniz Gül, Merih Demiral, Abdülkerim Bardakçı sağ kanada oynadı. Aradan bir pas. Müthiş bir hareket. Enes Ünal. Tehlike şimdilik geçti. Zeki Çelik. Hakan Çalhanoğlu. Uzaklardan deniyor. Çok da korkuttu diyemeyeceğiz.
Evet Gökhan, kendine öfkeli gibi. Yine de teknik adamın takdirini kazandı.
Türkiye tek farklı önde. Açıkta kendini göstermeyi başardı. Abdülkerim Bardakçı topu uzaklaştırdı.
Paredes. Alexis McAllister aldı topu. Top Lionel Messi'de. Lionel Messi faulü almayı başarıyor. Ve sarı kart alıyor. Montiel. Lionel Messi topu aldı. Çok adamla kademeye geldiler.
Artık böyle oynanması gerekiyor. Tartışmaya kapalı.
Önüne geçilmez, amansız bir görüntü ortaya koyuyorlar.
Böyle devam edebilecekler mi göreceğiz bakalım.
La cantidad de espectadores de este partido fue de 44.070.
Ferdi Kadıoğlu ayağını koyuyor. Enes Ünal müdahale hiç gecikmedi. McAllister. Montiel. Rodrigo de Paul şimdi. Etrafında kimse yok. Zeki Çelik uzaklaştırmayı deniyor. Anlık tehlike uzaklaştırılıyor. Sert bir müdahale oldu. Güzel gönderdi. Ve top dışarıda. Out.
Cambio en Turquía. Número 16, número 11, número 14, número 2.
Türkiye ilk değişiklik hakkını kullanıyor.
Entran número 13, número 7, número 21, número 18.
Türkiye değişiklik haklarının tamamını kullanmadı. Yapılacak değişikliklerin maça etkisi olabilir. Yakalayabilecek mi? Kaleci araya giriyor. Paredes. Gonzalez. Soldan güzel koştu. Tagliafico. İşte orta. Müthiş bir kafa. Lionel Messi. Bambaşkasın Messi, bambaşka. Süper gol. Maç ellerinden kayıp gitmek üzereyken bir şekilde ayağa kalkmayı başarıyorlar. Harika bir kafa vuruşu. Karşı konulmaz davete yarışır bir bitiriş.
Kafa vuruşunun kaderini belirleyen şey genelde zıplamanın zamanıdır. En ufak
Kaleyi deneyecek. Olmadı. Bu durum pahalıya patlayabilir.
sıradaki golün galibiyet golü olduğu bir senaryoya doğru gidiyor olabiliriz ve az önce o şans kaçmış olabilir.
Ve top ortada.
Kurtulmayı başardı. Alçaktan oynuyor. Sorunsuz uzaklaştırdı. Arjantin hocası oyuncuya son direktiflerini veriyor.
Se está realizando un cambio.
Bu değişikliğin gerçekleşmesi hiç de sürpriz olmadı. Yorgunluğu oyuna oldukça yansımaya başlamıştı.
Şut mu geliyor? Sıyrılabilecek mi? Büyük şans. Ah, bunu atması lazımdı. Paredes. İlgi çekici bir maç. Eğer görürsek bir sonraki gol maçın kaderini belirleyecek.
Bu dakikadan sonra golü kim atarsa galibiyeti evine götürür gibi görünüyor. Kararlılıkları için övgüyü kesinlikle hak ediyorlar. Ama artık başarılı bir girişimin zamanı geldi.
Başta işler iyi görünmüyordu ama cesur savunma sayesinde paçayı kurtarmayı başardılar.
Müdahale de çok güzeldi, getirdiği rahatlamada. Çok iyi hamle.
Cambio.
Bakıyorum, sanırım bir değişiklik daha var.
Kendi oyun bölgesinde devleşti desek hiç de abartmış olmayız. Aldığı süre boyunca her şeyini ortaya koydu ama tabii sonucunda bu kadar yorulması da sürpriz değil.
Abdülkerim Bardakçı, Kerem Aktürkoğlu ve vurdu. Evet, top ağlarla buluşuyor ve öne geçiyorlar. Alan yok mu? Sorun değil. Karşısında kimse duramıyor zaten.
Gol de Turquía, convertido en el minuto 89.
Savunmanın iyi bir durumda olduğunu düşünüyordum. Her şey savunmanın istediği doğrultuda giderken o bir şekilde gol için uygun pozisyonu yaratmayı başardı.
Número 10.
Kolay iş değil.
Türkiye maçın kaderini belirleyebilecek bir gol kaydetti.
Maçın sonu kargaşa dolu olacak. Sürprizlere hala vakit var.
Se van a jugar 4 minutos de compensación.
Topu tut kazan, bu kadar basit. Eren Elmalı,
Maçı cepte olarak görmeleri yanlış olur. En ufak hata bile çok şeye mal olabilir.
Orkun Kökçü, Hakan Çalhanoğlu topu aldı.
Çok önemli bir müdahale. Paredes. Hakem karşılaşmayı bitiren düdüğü çaldı. Kıran kırana bir mücadeleydi. İki taraf da ellerinden gelen en iyi futbol oynadı ve bize bir futbol şöleni sundu. Hakan Çalhanoğlu maçın adamı ödülünü alıyor. Bu kimse için sürpriz olmadı tabii. Türkiye işi son dakikalara bıraktı. Bizim de güzel bir mücadele izlememize olanak sağladı.
Kararlılığın ve istikrarın beraberliği galibiyete çevirmeye ne kadar faydalı olduğunu gördüğümüz bir maç oldu.
Señoras y señores, se permite fumar solamente en las áreas indicadas en el mapa. Gracias.
Bazen maçın kaderini hangi takımın daha istekli olduğu belirliyor. Bu maçta da isteklerini hiç kaybetmediler.
Yorumcu arkadaşıma teşekkür etmem gerek. Taraftarlar stat'tan ayrılırken bizim de yayına veda etmemiz gerekiyor. Herkese iyi akşamlar.
Benim için bir zevkti.